Merhabalar. Bugün bölümümüzün öğretim üyelerinden Çağla Hoca ile beraberiz. Çağla Hocam hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Arda Hocam.
Hocam bize bir kendinden bahseder misin? Yani Bilkent'te öğretim üyesi olma yolculuğun nasıl gerçekleşti?
Tabii. Öncelikle tercih sürecinde olan bütün genç arkadaşlarıma bu süreçte başarılar diliyorum. Ben Northwestern Üniversitesi, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Northwestern Üniversitesi'nden iktisat doktoramı aldım. Ondan sonra 3 sene Amerika'da öğretim üyesi olarak çalıştım. Daha sonra 2002 yılında yardımcı doçent olarak Bilkent Üniversitesi İktisat Bölümüne katıldım. Halen doçent olarak görevime devam etmekteyim. Bölümde verdiğim dersler arasında mikroekonomik iktisata giriş, Labor Economics yani çalışma iktisadı ve Industrial Economics adlı dersleri söyleyebilirim. İktisada giriş bütün öğrencilerin almak zorunda olduğu bir ders. Benim de çok keyif alarak bazı dönemler verdiğim bir ders.
Şunu soracağım. İktisada girişin kodu Ekon 203 değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorsam.
Mikroekonomik teoriyi de veriyorum. O ikinci sınıf dersi daha teorik.
Hı hı.
Hocam sen vermeden, <laughs> vermeye başlamadan önce <laughs> mikro iktisata girişi de vermiştim.
<laughs> Yok yok.
Onda arada böyle kan tazelenmesi çok iyi oluyor.
Hı hı.
Bu dönem sanırım sen verdin. Giriş mikroekonomik teori, sonra da seçmeli olarak özellikle benim alanım olan Labor Economics, çalışma iktisadı vermeyi çok sevdiğim dersler. Evet.
Peki anladığım kadarıyla bu dersleri seçmeli olarak verdiğine göre zaten çalışma alanında biraz bunlarla alakalı. Bize son zamanlarda nelerden çalıştığını biraz bahsetmek ister misin hocam? Yani ne tarz sorunlarla ilgileniyorsun?
Tabii memnuniyetle. Çalışma iktisadı yani Labor Economics benim çalıştığım alan. Bu alandaki yaklaşımım da mikroekonometrik analiz üzerine. Yani mikro veriyle çalışıyorum. Bu şu demek, bireyler düzeyinde ya da firma düzeyinde veriyle çalışmak demek. Ülkenin toplam verisinden ziyade. Ve bu alanda sorduğumuz sorular human capital yani beşeri sermaye, iş gücüne katılım, istihdam, işsizlik gibi alanları içeriyor. Örneğin hemen hemen bütün ülkelerde devlet üniversite eğitimini destekler finansal olarak. Bunun iki temel sebebi var. Biri, düşünün, bütün üniversitelerin paralı olduğunu düşünün ve burs imkanı olmadığını ve ailenizin maddi gelirinin üniversite harcamalarını karşılamaya yetmediğini bir an için düşünün. Böyle bir durumda ne yapabilirsiniz? Bir bankaya gidip bana kredi verin, işte ben üniversiteyi bitireceğim, iyi bir iş bulacağım, yüksek kazanç elde edeceğim, sonra size kredimi öderim diyebilir misiniz? Hayır, bu pek mümkün değil. Çünkü Yani banka şöyle düşünür, ya işte olmazsa bütün bunlar, ya üniversiteyi iyi bir şekilde bitiremez, yüksek gelir elde edemez ve krediyi ödeyemez. Halbuki mesela bir ev kredisinde bu söz konusu değil, değil mi? Kredi ödemediğinizde evi banka alabilir ve yani böyle bir sorun yok. Risk çok daha az. Dolayısıyla beşeri sermaye yatırımları riskli yatırımlar. Ve bu sizin için karlı bir yatırım olsa dahi ve siz bundan emin olsanız dahi bankayı buna ikna etmeniz oldukça zor. Çünkü banka sizi sizin kendinizi tanıdığınız kadar iyi tanıyor. Dolayısıyla eğer bu bir karlı bir yatırımsa, yani sizin üniversite sonrası kazançlarınız, üniversite masraflarının çok üzerindeyse bunu desteklemek bir devlet açısından iyi bir yatırım. İkinci sebep ise üniversite eğitiminin size olan yararı dışında etrafınızdakilere de dışsal bir yararı olma ihtimali. Biz eğitimin genel olarak sosyal bir yararı olduğunu düşünüyoruz. Yani eğitimli insan etrafındakilere de faydalı olan insan diye düşünürüz. Nasıl Covid aşısı olmanın size olan yararı dışında pandeminin toplumda yayılmasını önlemek açısından bir yararı var ise eğitimin de aynı şekilde size yararı, yani size ileride yüksek gelir getirme yararı dışında da sizin belki daha iyi bir vatandaş olmanız şeklinde topluma bir yararı olabilir. Bu da ikinci sebep. Buraya kadar güzel. Çünkü devlet üniversiteye gitmeye maddi imkanı bulunmayan kişileri destekliyor. Fakat ya bu böyle değilse, ya zaten geliri yüksek, kendi imkanlarıyla üniversiteye gidebilecek kişileri devlet destekliyorsa bu ne anlama geliyor? Bu o zaman devlet gelirlerinin vergilerden genel olarak elde edildiğini düşünecek olursak toplumdan maddi gelir yüksek kişilere bir transfer anlamına geliyor sadece. Biz Asena Hoca ile, Asena Caner Hoca ile beraber yaptığımız ve Economics of Education Review adlı dergide yayınlanan makalemizde şu soruyu sorduk. Türkiye'de devlet maddi geliri yüksek kişilerin üniversite eğitimini mi destekliyor yoksa maddi gelir düşük kişilerin mi üniversite eğitimini destekliyor? Bu soruyu araştırmak için de öğrencilerin, üniversite adaylarının gelir durumu ile yerleştikleri üniversite bölüm arasındaki ilişkiyi inceledik. Elimizde ÖSYM'den aldığımız öğrenci bazında bir takım bilgiler vardı. Bunlar işte cinsiyet, yaş, mezun olduğu lise, ailesinin gelir durumu, yerleştiği üniversite ve bölüm gibi. İlk önce özel üniversite, kamu üniversitesi kırılımında baktık. Buyur hocam.
Bir sözünü keseceğim hocam.
Estağfurullah.
Dinleyicilerimizin içi rahat olsun. Bu bilgilerin hepsi anonimize edilmiş bilgiler. Yani sizin kimlik bilgilerinize, ailenizin işte maddi durumuna falan kimsenin ulaşımı yok. O bakımdan <laughs>
Kesinlikle. Biz veri aldığımızda kimin kim olduğunu hiçbir zaman görmüyoruz. Bir kişiyi tanımlayıcı bir rakam oluyor yani işte 1, 2, 3, 4, 5 gibi.
Evet.
Zaten bu bilgiler de çok zor alınıyor. Fakat araştırma için bu bilgilerin de hocam çok daha iyi alınması lazım ki biz çok daha etkin ekonomik politikalar üretebilelim. Dolayısıyla şuna baktık ilk etapta. Kamu üniversitelerine giden öğrencilerin ailelerinin gelirlerinde özel üniversiteye giden öğrencilerin ailelerinin gelirleri. Ne bulduk? Özel üniversiteye giden öğrencilerin ortalama geliri kamu üniversitelerine giden öğrencilere göre daha yüksek. Bu beklediğimiz bir sonuç. Aynı zamanda da iyi bir sonuç. Neden? Çünkü o zaman şu ortaya çıkıyor. Kamu üniversitelerine gidenler gelirleri, aile gelirleri daha düşük öğrenciler. Dolayısıyla devlet maddi imkanı daha düşük olan öğrencileri destekliyor. Bu iyi. Fakat sadece kamu üniversitelerine odaklandığımızda biraz değişik bir tablo çıktı. Kamu üniversitelerinin hepsi aynı kalitede değil. Bu hepimizin bildiği bir gerçek. Devletten kamu üniversitelerine ayrılan fonları bulduk. Yani aktarılan transferleri ve bunu öğrenci sayısına böldük. Böylece üniversite bazında öğrenci başına düşen maddi desteği hesapladık. Ve gördük ki aile geliri daha yüksek öğrenciler devletten daha fazla katkı, daha fazla yardım alan üniversitelere yerleşiyorlar. Evet Arda Hocam, sence neden olabilir bu? Bir soru da ben sorayım.
<laughs> Hocam baskı altında kaldım şu anda. Yani tabii birkaç tane sebebi olabilir. Yani senin de açıklamalarını merak ediyorum bu konuda. Ya benim aklıma gelen ilk şey biraz da ben hani teori çalıştığım için bu reputasyon meselesi biraz benim aklıma geliyor. Yani Türkiye'de özel üniversitelerin geçmişi biraz daha yeniye dayanıyor. İşte 1980'den önce özel üniversite yok. Dolayısıyla aslına bakarsanız yani devlet üniversitesinin reputasyonu ve işte bir köklü bir kurumda okuma isteği öğrencilerin belki baskın gelmiş olabilir özel üniversitelere göre. O biraz şeyi özel üniversitelerle kaynak farklarını kompanse etmiş olabilir tercih yapan öğrencilerin. O bir aklıma geliyor. İkincisi de yani tabii bir şey var değil mi? Yani devlet üniversitesine girecek öğrencilerin de yine de eğer köklü ve kaliteli devlet üniversitelerine girecekse belli aşamaları geçmesi gerekiyor. Ve belli aşamaları geçmek için de yine belli sosyoekonomik kökenlerden gelmeleri gerekiyor. Herhalde o da etkili olmuştur biraz diye tahmin ediyorum ama senin ne diyeceğini gerçekten çok merak ediyorum hocam.
Evet hocam, özellikle ikinci dediğin, biz şeye de baktık, dershane harcamalarına mesela öğrencilerin. Başarıyla dershane harcamaları arasında doğru bir ilişki var. Aynı zamanda da aile geliri yüksek öğrencilerin mesela dershane harcamaları daha yüksek. Dolayısıyla üniversite sınavına iyi hazırlanmak, işte bu sınavda başarılı olmak aslında bir bilgi birikimi seneler itibariyle. Bunu da sosyoekonomik düzeyi daha yüksek olan aileler çocuklarına daha iyi veriyor olabilirler. Dolayısıyla böyle bir üniversite sınavı aslında hani eşitliği sağlayıcı bir sınav olmaktan ziyade biraz daha iyi hazırlananı, daha iyi bir sosyoekonomik düzeyden geleni başarılı olmasına daha müsait bir sınav haline geliyor. Çünkü bir bilgi birikimi ve seneler boyunca bunun devam etmesini de düşünüyoruz. İyi bir okul, iyi bir dershane, anne baba eğitimli daha fazla belki çocukla ilgileniyor vesaire. Dolayısıyla bu yerleşmenin, yani daha belki iyi üniversitelere yerleşmenin kamudaki öğrencilerin geliriyle bir alakası oluyor.
Olabilir, mümkün.
Olabilir. <laughs> Bu tabii ikinci kısım birazcık yorum.
<laughs>
Yani hani bu bir sonuç buluyorsunuz. Hani kamu üniversitelerinde daha fazla devlet kamudan gelir elde eden üniversitelere gelir düzeyi daha yüksek kişiler yerleşiyor gibi bir sonuç buluyorsunuz. Bunun açıklaması ne olabilir? O da bir araştırma konusu olur. Belki arkadaşlar gelirler ve bunu da araştırabilirler. Şu anda bizim yorumlarımız biraz yorum niteliğinde, daha fazla araştırma bu konuda yapmamız gerek.
Tabii bizim araştırmalarımız zaten şu şekilde ilerliyor. Yani bir araştırma sorusu soruyorsunuz, onun cevabı başka bir soruyu doğuruyor. Bu şekilde ilerliyor.
Kesinlikle.
Bu da bunun güzel bir örneği oldu.
Evet.
Peki yani bir de şunu soracağım. Ya, tabii ki çok enteresan bir konu. Ama bu konuyu araştırırken bir de nasıl teknikler kullandığınız, nasıl araştırma yöntemleri kullandığınız konusunda beni biraz aydınlatman mümkün mü? Yani bu araştırma süreci nasıl ilerliyor mekanik olarak? Biraz onu da merak ediyorum açıkçası.
Tabii. Veri bulmak çok kıymetli benim alanımda. Veriyle oynamayı sevmek. Fakat hani teori dersi veriyorum dedim ya. Yani Bilkent İktisat'ta biz çok iyi teori öğrettiğimizi düşünüyorum. Teorisiz hiçbir ampirik, yani veriyle çalışmak hiçbir anlamı yok diye düşünüyorum. Doğru soruyu sorabilmek, onu yanıtlamak için doğru modeli kurmak için çok iyi bir mikroekonomik teori bilgisi gerekiyor. Ve bunu biz bölümde çok iyi veriyoruz. Bunun yanında tabii veriyle çalışabilmek için mikroekonometri, özellikle uygulamalı mikroekonometri bilgisi gerekiyor. Ve tabii istatistik programlarını kullanma. Örneğin ben alanında şu anda en çok kullandığım program Stata. Fakat doktoramı yazarken SAS popülerdi <laughs> ve SAS'ı kendi kendime öğrettim. Hani Northwestern çok iyi bir üniversite hocam, sen de biliyorsun. Hani iktisat doktora programlarında ilk 10'da. Ama alet edevat, yani işte kodlama şu bu, biraz öğrenciden bunları öğrenmesini bekler. Biz Bölümde güzel istatistik bilgi, kodlama derslerimiz var. Ama öğrencilerimizin de kendilerini bu alanlarda geliştirmesi çok önemli. Nasıl başlayabilirler? Excel'le başlasınlar hocam. Oynasınlar. Excel bir veriyi görme, anlama, analiz etme için çok iyi bir başlangıç. Sonra Stata ekleyebilirler. Daha sonra başka kendi ilgilerini çeken MATLAB veya Python gibi kodlama dillerini de ekleyebilirler. Ama yeni bir şey öğrenmeye her zaman açık olmakta fayda var.
Tabii. Bir de bu yani veri bilme konusunun ben hakikaten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bize de kendi doktorumuz da anlatırken sürekli hani kendi hocalarımız şey tavsiyesinde bulunuyorlardı. Veriyi aldıktan sonra hiçbir analiz yapmadan, yani regresyon yapmadan, işte çizgi çizmeden sadece veriyi bir bakın. Yani orada bir grafiğini çizdirin ve nasıl bir ilişki var bir bakın, o size ne düşündürüyor. Ondan sonra yolunuza devam edersiniz diyorlar. Bu hakikaten çok önemli çünkü aksi takdirde zaten yani birincisi kafanda olan fikri çıkarma ihtimalin artıyor belli bir fikirle girdiğin zaman. İkincisi yani biraz verinin seni şaşırtmasına izin vermek gerekiyor herhalde. Onun için de bu bahsettiğiniz meseleler önemli diye tahmin ediyorum.
Çok katılıyorum ve bütün bunları aslında Excel'de yapmaya başlayabilirler hocam.
Evet.
TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu'nun web sitesinde bir sürü veri var. Bunları indirebilirler, bakabilirler. Heyecanla onları bekliyoruz. Bunları hep beraber <laughs> yapabilmek için.
<laughs> Evet. İki şeyi daha vurgulayıp yavaş yavaş bitirmek istiyorum hocam.
Aha.
Bir tanesi şu, bu başta bahsettiğiniz yani modelleme meselesi.
Tamam.
Zaten yani bu kendi araştırma konuna girerken de anlattığın yani hem bu asimetrik bilgi asimetrisi modelleri, yani neden beşeri sermayenin mesela bir bankanın finanslaması evi finanslamaktan daha zor. Yani bunun aslında teorik olarak bir açıklaması var ve modellenebilir bir açıklama ve daha sonra o modelden de bir takım tahminler geliştirebileceğim bir açıklama. İkincisi işte bu beşeri sermaye modelleri. Yani bunların hepsinin aslında bir düşünce silsilesi ve bunu edinmek zaten başlı başına bir hayat tecrübesi. Yani bunlar üzerine düşünebilmek aslına bakarsanız transfer edilebilir bir yetenek diye düşünüyorum. Yani bir kere işte bu bilgi asimetrisini anladıktan sonra onu şirketler arası ilişkilere de uygulayabilirsin, ülkeler arası ilişkilere de uygulayabilirsin, bireyler arası ilişkilere de uygulayabilirsin. Dolayısıyla aslında bu yetenek başlı başına önemli bir şey. İkincisi de işte bu dediğim yani datayla oynama meselesi. Yani senin de bahsettiğin gibi işte Excel'le, SPSS'le, SAS'la, Stata'yla, R'la neyle olursa olsun. Yani datayı kullanabilmek meselesi zaten tahminimce çoğu insanın önümüzdeki yıllarda da sahip olması gereken başlıca yeteneklerden birisi olacak diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla öğrenilmesi önemli şeyler.
Kesinlikle hocam. İktisat yani hem dediğin gibi hani bir analitik düşünme, hani bir teorisi, işte bu dediğin mesela bilgi asimetrisi, değil mi? Yani onun karşımıza çıkmadığı alan yok. Sen kendini bankanın seni bildiğinden daha iyi biliyorsun. İşte üniversite öğrencimiz kendisini Bilkent Üniversitesi'nin onu Bildiğinden, tamam kağıt üzerinde şu notları almış, lisede, üniversitede şu puanı almış ama Bilkent'e geldiğinde nasıl bir öğrenci olacak? Öğrenci bunu bizim onu tanıdığımızdan, bildiğimizden daha iyi biliyor. Dediğim gibi bu kavram olarak anlaşıldığında pek çok şeyi anlamamıza, açıklamamıza yardımcı olacak bir şey. Dolayısıyla kavramlar, teorik kavramlar çok önemli. Ama çağımız aynı zamanda veri çağı. O yüzden veriyle oynamak, haşır neşir olmak, veriyi sevmek de çok faydalı diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Beni davet ettiğin için hocam.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, bütün öğrencilere sevgiler. Umarım çok güzel bir öğrenim hayatı onları bekliyor. Yüz yüze başlarız diye ümit ediyorum.
Hepimiz.
Sevgiler herkese.
<laughs> Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.